Bengü Türk ekranlarından hepinize merhaba. Profesör Doktor Fahri Yetişir ile Sağlığınız Özel programımıza hoş geldiniz. Ben genel cerrahi uzmanı Profesör Doktor Fahri Yetişir. Bugün yine halkın çok ilgisini çekecek, çok önemli bir konuyu ele alacağız. Büyük eklemlerde kireçlenme. Büyük eklemlerde kireçlenme gerçekten ileri yaşta çok sık karşılaştığımız ve çok fazla insanı ilgilendiren ve bu nedenle de onların sağlığını etkileyen çok önemli bir konu. Bunu ciddi bir şekilde ele almaya çalışacağız. Bu konuda çok deneyimli, gerçekten bu işin mutfağında olan, bu işe emeğini vermiş, yıllarını vermiş, çok kıymetli, değerli, deneyimli bir misafirimiz olacak. Bu konuda emek vermiş kişimiz Profesör Doktor Bülent Pektaşer, ortopedi ve travmatoloji uzmanı. Hoş geldiniz Bülent Hocam.
Hoş bulduk. Günaydınlar.
Günaydınlar. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz kısa bir şekilde?
Ben Profesör Doktor Süleyman Bülent Pektaşer. Yaklaşık 30 yıllık bir ortopedi uzmanlık geçmişim var. Genellikle spor cerrahisi, eklem kireçlenmeleri ve travma konusunda çalışmalarımı yapıyorum.
Bugün sizinle büyük eklemlerde kireçlenmeyi konuşacağız. Büyük eklemlerde kireçlenme yaşlılıkta artan bir şey ve çok sık karşılaşılan bir durum ve çok önemli bir konu doğal olaraktan. Çünkü insanın yürümesini, hareket etmesini, yaşamını etkileyen bir şey. O nedenle tabii ki sağlığımızı da etkiliyor. Bu konuyu enine boyuna sizinle ele almaya çalışacağız. Bu nasıl belirti verir, nasıl tanı konulur ve bunlardaki tedaviler neler, güncel tedavi değişti mi, eskiden neler vardı? Bunları tek tek ben size soracağım ve siz bunları bize deneyimlerinizin ışığında bize aktarmaya çalışacaksınız. Buyurun hocam, büyük eklemlerde kireçlenme nedir? Yani bizim halk arasında söylediğimiz kireçlenme tıpta farklı bir adı var mı? Yoksa bu nasıl telaffuz ediyorsunuz? Niye oluyor? Bunu bize kısaca özetleyebilir misiniz?
Tabii ki. Şimdi öncelikle aslında yaşlı hayatta ortaya çıkıyor ama başlangıcı orta yaşlarda başlıyor. 40'lı 50'li yaşlarda. Yaş ortalamamız yükseldiği için ve orta yaşların sportif veya aktivite beklentileri arttığı için bu sorunlarla önümüzde daha çok gelecek. Özellikle yaş ortalamasının artması ama orta yaşlardan başlayan eklemin bozulması. Aslında halk arasında söylenen cümlenin, kelimenin karşılığı eklem artrozu diyoruz biz. Yani eklemin bozulması, sıvısı kaybı, halk arasında en çok sıvı kaybı cümlesi geçiyor. Aslında bir bakıma doğru. Sıvı, orijinal kendi sıvısı gidiyor ama başka ödemden dolayı gelen sıvılar artıyor. Normal natürel sıvısı gidiyor. Yani sıvı azalması cümlesini kullanıyor daha çok halk.
Kireçlenmeyi kullanıyor. Aslında kireçlenme değil, eklemin sertleşmesi ve hareket kısıtlığına bağlı getirilmiş herhalde halk arasında söylene söylene. Tabii ki insanın yaşam konforunu çok etkiliyor. Eklemlerde ilk önce ağrıyla başlıyor. Günlük hayatını, aktivitesini engelleyen, yürüyüşünü çarşıya, pazara, ben hep bunu kullanırım hastalara. Çarşıya, pazara, alışverişe, markete gitmesini engelleyen bir eklemde hareket kısıtlığıyla devam eden ve gittikçe hareket kısıtlığı ve ağrının artmasıyla günlük aktivitesi ev dışından artık ev içine kadar, ev içindeki konforunu bozan bir eklem problemi.
Sadece yaşlılıkta mı artıyor yoksa bunu artıran başka hastalıklar veya işte mesela obezite gibi, kilo gibi veya yanlış hareketler veya da çoğur böyle ağır egzersizler yapma gibi bunları etkileyen şeyler var mı?
Tabii ki, tabii ki. Bunu etkileyen birçok faktör var. Birincisi daha önce çocuklukta geçirilmiş kalça için kalça çıkığı, travmalar, genetik faktörler, bir takım romatolojik hastalarda daha farklı kireçlenme oluyor, daha erken oluyor. Hani orta yaşlarda hızlanmaya başlıyor bu kireçlenmeler. Travmalar etkiliyor. Dediğim gibi hani orta yaşta başlıyor değil mi? Bir de şimdi şey grubu var, bir halı saha grubu var vesaire, ön çapraz bağlar kopuyor, menisküsler yırtılıyor. Dediğim gibi biz o fazla aktivite diyoruz Türkçesi. Fazla aktivite de özellikle işte bu halı saha örneğini ver, bizdeki kireçlenmenin hızlanmasına neden oluyor.
Bülent Hocam, bu ameliyatlar özellikle yapmış olduğumuz gençlerde, işte travmada, işte menisküs yırtığıdır veyahut da çapraz bağ kopuklardır. Bunlar da yapmış olduğumuz, gerçi şu anda çok artık minimal invaziv yöntemle yapıyorsunuz, kapalı yapıyorsunuz ama çok az travma oluşturuyorsunuz ama bu travmalar acaba bu kireçlenmeyi artırıyor mu?
Tabii ki.
Yani bunların bir etken olaraktan sayabilir miyiz?
Tabii ki bu menisküs yaralanmaları, özellikle ön çapraz bağ yaralanmaları, dizin örnek dizden açtık konuyu. Dizin menteşesi olduğu için eklemde artrozları, kireçlenmeyi artırıyor. Ama bizim bu yaptığımız ameliyatları yapmasak bu çok erken yaşta bu dizler kireçlenip artroza gidecek. Bizim amacımız bu kireçlenme artroza gidişatı ötelemek. Biraz geciktirmeye faydası oluyor.
Yani buradaki menisküs yırtığı veya çapraz bağ kopması işlemi artırıyor ama sizin yaptığınız işlemler bunu azaltmak yönelik.
O yavaşlatıyor, öteliyor.
Ha evet.
Öteliyor kelimesini kullanıyoruz genel.
Ya sonuçta oraya bir işlem olunca bu işlem sonuçta kireçlenme olarak da dönecek.
Dönecek. Eninde sonunda dönüyor zaten.
Evet.
Bütün hastalara bunu anlatıyoruz zaten.
Ama sizin yaptığınız işlem bunu azaltmak.
Biraz daha yavaşlatıp öteliyor.
Evet, tamam. Şimdi çok daha net kafamızda yerleşti.
Evet.
Peki kireçlenmenin tipik belirtileri nelerdir Bülent Hocam?
Genellikle hastalarımız ilk önce ağrıyla başlıyor orta yaşlarda. Aslında bu zaman bize gelmeleri gerekiyor. Biraz sonra ortobiyolojik tedavilerde konuşacağız. Genellikle bizim Türkiye'de hastalarımız ilk önce hafif bir ağrısı başlıyor. Biraz da aktiviteyi azaltıyorlar. Biraz daha artınca bir takım ağrı kesiciler kullanıyorlar. Eczaneden aldıkları ağrı kesiciler. Biraz daha hareket kısıtlığı daha başlayıp günlük aktivitelerin işte çarşı, pazar, günlük işlerini, markete gidişatını etkilediği zaman Ağrıları arttığı zaman o zaman geliyorlar hekime ama biraz da bizim elimizi kolumuzu bağlıyor. Hani o ilk başlangıç aşamasında gelseler belki önleme yönündeki yöntemleri daha etkili kullanabiliriz.
Ya tanıdaki erken yaklaşım aslında çok çok önemli.
Evet, evet.
Burada esas vurgulamak istediğiniz şey bu.
Erken teşhis gibi düşüneceğiz.
Hasta ne zaman size gelmeli? Yani kireçlenmeyle ilgili hangi belirtiler olduğu zaman size gelmesi yani.
İlk ağrı olmalı.
Evet, ağrı olduğunda böyle ile yürüyemez olmasın.
Ağrı ile başladığı zaman devam eden ağrılar, geçmeyen ağrılar olduğu zaman mekanik ağrılar, nörolojik değil. Nörolojik ağrıyla ortopedi çok karışır. Dinlenmeyle olan ağrıları biz genellikle nörojenik ağrı. Çünkü kalçada mesela belle karışıyor en çok, bel fıtığıyla. Onun için mekanik ağrı dediğimiz, yani yürüme, aktivite, omuz için yukarı kaldırmayla başlayan ağrılar başladığı zaman mükerrer devam ediyorsa bu iş uzatmadan bir an önce ortopedi uzmanına başvurmaları lazım.
Yani hasta yürümesi engellenip tamamen yürümez hale gelinceye kadar beklemesine gerek yok. Ağrısı başladığı anda ilk ağrı geçecek diye beklemeye gerek yok.
Evet, evet.
Ağrı olur olmaz doktora gelmeli.
Başvurması en ideal çözüm.
Böylelikle erken tanıyı bize sağlamış olur hasta için. Hastanın yapacağı en önemli şey bu. Peki tanıda ne kullanıyorsun hocam? Niye bakarak da, neyle tanı? Yani bu hastalarda ilk başta tabii ki güzel bir fizik muayene yapıyorsunuz, hastada hikaye alıyorsunuz ama ondan sonra tanı için kullandığınız tetkikler neler?
İlk başlangıç zaten bizim elimiz kolumuz olan düz röntgenlerle başlıyoruz. Düz röntgenlerde ön sinyallerini görüyoruz kireçlenmenin. Şimdi kireçlenmeyi biz 4 safhada değerlendiriyoruz. Birinci, ikinci aşamadan itibaren röntgende bulgu vermeye başlıyor. Biraz daha ilerlerse yapacağımız işte ortobiyolojik veya önlemeye yönelik tedavilerin devamı için filmler, akabinde MR'lar, mekanik bir aks bozukluğu varsa, doğuştan bir kemiklerde eğrilik, deformite varsa o zaman tomografiyi de görüntüleme tekniklerinin içine ekliyoruz.
Ekliyoruz. Yani uzun zamandır bunların hepsi zaten var olan tetkikler.
Tabii tabii. Çok iyi görüntüleme teknikleri var artık.
Bu konuda da gelişti ve çok ince ayrıntılara kadar görüp çok net bir şekilde teşhis koyabiliyorsunuz.
Evet, evet.
Teşhiste bir yanılma veyahut da farklı tanı koyma olasılığı çok çok düşük, yok denecek durumda.
Minimal.
Bir de ekstra olarak bu hastalarda mesela diyelim ki tanı koyduk, hastada kireçleme var. Ne yapacağız? Yani ilaç ve fizik tedaviyle ne kadar yol alabiliriz? Ya da ameliyata ne zaman geçeceğiz? Bunlarda ilaç tedavisinin veya da fizik tedavinin, egzersizin yerine bunları hangi durumda değerlendiriyorsunuz?
Şimdi demin söylemiştim, biz 4 safhada değerlendiriyoruz kireçlenmeyi. İlk safhalarında, birinci, ikinci safhada özellikle işte bir takım hastalarımıza önerilerimiz oluyor. Alt ekstremite için mutlaka kilo vermeyi öneriyoruz. Birinci sırada o var, kiloluysa hastamız. Çömelmeli, kıvırmalı, sert zeminlerde yürüyüş, aktivitenin değişmesi. Yürüme ve yüzme aslında en güzeli bu alt ekstremite için. Omuz için de aynı şey geçerli. Hareket söylemiştim, fizik tedavi dediğimiz hastanın kendi yapacağı egzersizleri öneriyoruz.
Bir takım kıkırdak destekleyici destekler var. Biz onları kıkırdak vitamini olarak adlandırabiliriz. Hani bu ilaç değil, biz onun İngilizcesi destek tedavisi diyoruz. İşte bu konuda çok şeyler var. Meta-analizler, tartışma devam ediyor ama halkımız da zaten bu konuda çok bilinçli. Kolajen ve glikozaminler var. Bunları kullanmaya başlıyoruz. Burada konusu gelmişken ben daha çok bu ürünleri eczaneden alınmasını öneriyorum. Çok önemli bence.
Aktarlardan satılanlar da var.
İnternetten alınanlar var ve birçok o kadar madde var ki, çok iyi sordunuz Fahri Hocam. İsimlerini saymayacağım. O kadar çok ürün var ki. İşte bu ürünler, ben hastama şunu söylüyorum. Kıkırdağınıza belki çok faydası var ama böbreğinize veya kalbinize, beyninize bir zarar veriyor mu? Bunun biyolojik şeyini bilmiyoruz. Biyolojik aktivitesini bilmediğimiz için ben o hastalarımı bu şekilde uyarıda bulunuyorum.
Tabii ki çok doğru. Mesela bir ilaç yapılırken bir sürü çalışma yapılıyor. Bir sürü deneyler yapılıyor.
O ne çalışmalar yapılıyor.
Binlerce insanlar faz 1, faz 2, faz 3 çalışmalar yapılıyor. Ve bunların kimlere ne faydası, ne zararları, yan etkileri tabii ki araştırılıyor. Ama bu özellikle gerçekten toplumda bazen şuna çok iyi geliyor diye dozu...
Belki iyi geliyordur Fahri Hocam ama hastanın böbreği gidiyor mesela.
Aynen. Hangi dozda kullanacak, ne kadar kullanacak, böyle bilinmeyen bir yolda gitmemeleri için yani ilaçları kesinlikle daha anlaşılır, eczanenin verdiği reçeteyle verilen dozda öneriyorsunuz. Çok önemli bir konu bu gerçekten.
Çok önemli bence.
Peki hocam, şimdi burada hastaya sınıfladınız, fizik tedaviyle yapacağınız, ilaçla tedavi edeceğiniz hastaları tedavi ettiniz. Ama sizin hastanız daha üst aşamada. O zaman bu hastalara sunduğunuz başka tedaviler neler var? Direkt ameliyata mı gidiyorsunuz yoksa enjeksiyonlarınız var mı? Yani bu halk arasında duyduğumuz PRP'dir, kortizondur, işte ne bileyim başka buraya yaptığınız kök hücredir. Bu gerçekten sosyal medyada çok sık, benim mesela bu alanın içinde değilim ama benim bile çok sık gördüğüm bir şey. Burada bizi aydınlatır mısın hocam? Buradaki konu nedir? Hangi durumda bunlar daha etkilidir? Hangi durumda bunlara çok yer vermemek gerekir diye düşünüyorsun?
Evet, bu da güzel bir soru. Dediğiniz gibi çok popüler bir yöntem. Özellikle ortobiyolojik tedaviler adı altında topluyoruz bunları. Bunları birinci, ikinci safhada kireçlenme başlangıcında, erken evre ve genç yaşta, yani işte 40'lı, 45'li, 60 yaşa kadar yapılan ortobiyolojik tedaviler. Aslında biz 4-5 sene evvel bu tedaviler elimizde yoktu. Ben hep söylüyorum, bunlar bizim elimizde silah. Ortobiyolojik silahlar. Bu kireçlenmeyi yavaşlatıcı yöntemler olarak addediliyor ve biyolojik yöntemler. Biz burada kök hücre, ilk önce bu iş PRP ile başladı. Bunu artık PRP'yi herkes biliyor. Hastanın kanı alınıyor, bir takım santrifüj yöntemleriyle, özel yöntemle iyileştirici ve hücreler konsantre bir şekilde hazırlanıyor. Biz de etkilenmiş eklemin içine bunu enjekte ediyoruz. Burada hastanın kendi hücreleri biyolojik olarak aktif ve iyileştirici büyüme faktörleri etkinse Diz örneğini vereyim. Dizindeki eklemi bir şekilde tedavi ediyor. Ama burada hastalarımızın beklentisi şu yönde olmasın. Biz bunu yaptık, tamamen eklem normal olmayacak. Tabii böyle bir şey yok.
Sıfıra dönmeyecek yani eski haline dönmeyecek.
Tabii ki keşke o, ama ben şunu da söylüyorum. Bu yöntemler bizim önümüzde bir hedef. Marka vermeyeceğim. Telefonun birden başladı bir telefon markası 17'ye kadar çıktı. İşte bir PRP ile başladık. ACP yöntemi geldi. Şimdi M-Site'de yeni bir teknik var. Teknoloji gelişiyor. Elimizdeki biyolojik silahlar gelişiyor ve iyileştirme potansiyeli bu hücrelerimizin artıyor. Ve önümüzdeki günlerde, yıllarda bu biyolojik yöntemler çok önemli yer alacak ve protezlerin yerini alacak. Bu biz proteze gidişat. Birinci amacımız şu algı çok önemli. Biz her hastaya protez yapmıyoruz. Biz proteze gitmesini engelle. İşte burada ortobiyolojik yöntemler elimizde çok önemli bir silah.
Şunu sormak istiyorum hocam. Mesela diyelim ki hastaya ortobiyolojik yöntem dediğiniz bu işte PRP'dir, kök hücredir veyahut da bu işlemler. Yani hastaya yaptık. En fazla ne olur? Yani hastaya etki etmeyebilir.
Etki etmeyebilir.
Ya ama zarar verme ihtimali yok gibi bir şey.
Hastanın kendi kanı zaten bir ilaç değil. Yok, kendi kanı zaten.
Yani hastaya bu işlemi yaptığımız zaman sadece etkisi az olabilir veya etki etmeyebilir.
Hastanın kendi.
En kötü karşımıza çıkabilecek durum bu.
En kötü ihtimal o.
Ama etki ederse protez yapma süresini veya da protez yapmaya gidişi yavaşlatabilir veya da uzatabilir, öteleyebilir.
Çünkü içinde öteleme. İşte ötelenmiş olacağız.
Böylece hasta, evet, hasta 60 yaşında ameliyat olacağına 65-70 yaşında ameliyat olmasını belki de olmayacak.
Birinci amacımız ötelemek. Belki hiç olmayacak. Yeni yöntemler geliyor dedim ya.
Evet.
Yani teknoloji geliştikçe belki de hiç ameliyat olmadan hastanın hayatını idame ettireceğiz.
Peki hocam şimdi bunları da yaptık. Ne zaman ameliyat, ne zaman protez şart hastaya? Bu durumda açıklık getirebilir misiniz? Yani bazı hastalarda da gerçekten özellikle hekim dışındaki kesim bu hastaları özellikle ellerinde tutup hekime vermeyip biraz hayal satıp ürünlerle elinde tutmaya çalışıyorlar.
Evet.
O yüzden hastalarımız net anlaması için hangi durumda ameliyat kaçınılmaz?
Şimdi öncelikle hastayı iyi seçmek lazım. Bu kök hücre ve ortobiyolojikte. İleri safhalarda, 4. safhada, eklemin tamamen bozulduğu safhalarda bu ortobiyolojik yöntemlerin zaten faydası yok. İleri yaşta, 60'lı yaşlarda, 55-60 yaştan sonra biyolojik tedavinin etkisi düşüyor. İki, hastanın mekanik bir bozukluğu varsa, dediniz ya hayal satılıyor diye. Şimdi örnek dizden veriyorum. Çok ileri derecede dizi içeri dönük, doğuştan o deformitesi olan bir hastaya bu biyolojik yöntemin hiçbir etkisi yok. Boşa geçirilmiş ve zaman. Protez öncesi de arada hemen bir ameliyat yöntemleri var. Mekanik bozukluk varsa bu mekanik bozukluğun düzeltilmesi ameliyatları var. Dizde dejeneratif dediğimiz yaşlı, orta yaşlı grupta yırtıklar var. Bunların artroskopiyle temizlenmesi olabilir. Mekanik semptomu olan. Burada da hastayı iyi seçmek lazım. Kalçada da kalça eklemi koruyucu cerrahisi dediğimiz, eklemi temizlediğimiz ameliyatlar var. Ama bunlar çok seçilmiş hastalarda. Yani bunu ortopedi uzmanı seçilmiş. Bunları yaptık, hepsini yaptık. Artık hastanın ağrısı geçmiyor. Son raddede günlük aktivitesini yapamayacak.
Evde işlerini yapamayacak, günlük dışarı çıkamayacak aşamaya geldiği zaman bütün bu yöntemler, ilaç, ağrı kesici yöntemler ağrısı geçmiyorsa, günlük aktivitesi geçmiyorsa o zaman protez geliyor. Protezde de şu konuşuluyor. Zaten sorusu gelecek akabinde, hocam protezler ne kadar dayanacak diyeceksiniz.
Evet, aynen protez.
Hemen onu da, evet.
Şöyle soruyorum, protezler ne kadar dayanacak? Bir de protez çeşitleri arasında çok büyük fark var mı? Çünkü sonuçta bizim alanda da sizin alanda da çok farklı firmalar, çok farklı malzeme çeşitleri var.
Tabii.
İyi ki de var. Bu çeşitler arasında özellikle protezlerde fark var mı? Çünkü fiyat farkı var. Bu fiyat farkına değer mi? O yüzden şu anda bu protezlerin çeşitliliğini de bize biraz net aydınlatır mısınız hocam?
Tabii ki, tabii ki. Yani biz hepimiz telefon kullanıyoruz, araba kullanıyoruz. Her arabanın modeli şeyi aynı değil. İşte protezlerde de böyle bir teknoloji, sonuçta teknoloji ürünü. Teknoloji ne kadar yeni ve iyiyse, ya markalıysa demek istemiyorum ama aslında öyle. Marka ne kadar iyiyse, bilinen işte uluslararası marka ise bu protezlerde tabii ki daha iyi. Bilimsel olarak bundan hiçbir.
Burada iyiliğini neye göre belirliyoruz hocam protezin?
Dayanıklılık, biz sağ kalım diyoruz.
Ha, evet.
Türkçe tam karşılığı sağ kalım.
Peki dayanıyor.
Yani ne kadar dayanıyor sorusunun cevabı geliyor.
Peki ortalama ne kadar dayanabiliyor bu protezler?
Şimdi ben ortopedi asistanlığına başladığım zaman 10-15 sene deniyordu. Şimdi konsept değişti tabii ki. Bu protezlerin dayanıklılığı arttı. Benim 10-15 sene dediğim protezleri, ilk uzmanlık zamanı yaptığım protezlerin daha şimdiye kadar net söyleyeyim hiçbirini değiştirmedim. Yani ne demek bu 10-15 sene değilmiş aslında, 20-25 sene. Şu anda biz 20-25 sene cümlesini kullanıyoruz. Yani protez kabaca sizi 20-25 sene idare eder. Zaten insan ömrünün 70-80 yıl olduğunu düşünürsek, burada yeni bir olay daha var.
Gayet iyi bir süre.
Onu da söyleyeyim konusu gelmişken. Eskiden biz hastaya artık dayanamayacağın zaman gel protez ameliyatı yapalım diyorduk. Ama insanın ömrünün ne kadar gideceği belli olmadığı için hasta atıyorum son 5 yıllık ömrünü niye ağrılı geçirsin? Ortopedide artık bu konuşuluyor. Hasta karar verecek. Yani biz hastaya diyoruz ki bu protez seni hayat boyu idare edebilecek, risklerini de tabii ki düşünerek edebilecek. Ama sen hayat konforunu bozuyorsa, günlük hayatını etkiliyorsa burada kararı hastaya bırakıyoruz.
Bir de çok önemli bir konu soruyorum Bülent Hocam. Burada peki kireçlemeyi yavaşlatmak için yapabileceğimiz bir şey var mı? Bu yani olayı başlatmadan duracağımız veyahut da koruyucu hekimlik diyebileceğimiz kireçlemede bir şunları şunları yaparsa bu süreç daha yavaş ilerler diyebileceğiniz özellikle genç kuşağa söyleyebileceğiniz bir şey var mı?
Tabii ki zaten bizim ortopedide sloganımız hareket hayattır. Öncelikle hareket. Günlük aktiviteyi, sedenter bir toplumuz, teknoloji bağımlısı toplum olmaya başladık. Özellikle yeni jenerasyon Fahri Hocam dediğin çok doğru. Aktiviteyi artırmaları lazım. Dış ortamda dediğimiz, yani artık Türkiye'de büyük şehirlerde çok güzel parklar var. Orada hareket. Ben en çok yürüyüşü öneriyorum açık havada. Neden?
Ağır spor konusunda ne diyeceksiniz hocam?
Ağır spor demeyelim. <laughs> Spor diyelim. Evet, spor çok önemli. Eklemleri aşırı zorlamayacak her türlü spor. Ben de sporun içinden geliyorum. O konu başka bir konu. Sporun yanındayım. Yani hareket çok önemli. Spor mutlaka fazla zorlamadan eklemleri...
Şöyle, bunu niye sordum? Yani kendimde iki tane oğlum var. Onlar ağırlık çalışmayı çok seviyorlar. Çünkü kas yapıyorlar. Bu gençken yaptıkları ağırlık çalışmaları onlara büyük eklemlerine zarar verebilir mi?
Yok, 14-15 yaşından sonra büyüme tamamlandıktan sonra kademeli olarak ağırlık çalışmayı biz de öneriyoruz. Ama tabii bunların limitleri önemli. Her şeyde limit var biliyorsunuz. Bu limitleri aşmak için çok ağır kiloların altına giriyorlar. Bir takım takviye proteinler, kortizonlar, anabolik...
Onlar zaten yasak.
Onları işte dediğim gibi yani bunları yapmasınlar, bunları kullanmasınlar.
Çünkü onlar gerçekten hem böbreğe hem karaciğere.
Zaten aşırı aktiviteye hem karaciğer bir takım sizle ilgili şeyleri de etkiliyor. Hem de eklemler de aşırı zorlanmaya neden oluyor. Bunları önermiyoruz.
Peki hocam, son olaraktan kireçlenme ile ilgili toplumda süregelen doğru bilinen hatalar neler?
En büyük hatalar dediğim gibi işte bu dışarıdan kullanılan, demin konuşmuştuk, kullanılan şeyler.
Takviyeler.
Hastanın tamam eklemine faydası var ama bütün vücuduna bir zarar veriyor, böbreğine, kalbine. Artık biz ortobiyolojide çok ileride gidiyoruz. Teknoloji de gelişecek. Hareketlerini arttırsınlar. Semptomlar başladığı zaman bize başvursunlar çok geç olmadan. Çünkü çoğu hastamız son aşamada geliyor, eklemi iyice bozulmuş, bana kök hücre yap diye geliyor hasta. Biz bunları anlatmaya çalışıyoruz hastaya. Artık biraz gecikmiş durumdayız. Bu aşamaya gelmeden gelirlerse biz muhtemelen, hani ben bunu görmeyebilirim ama yeni jenerasyon ortopedistler benim yaşıma geldiği zaman belki protez ameliyatlarını terk edeceğiz.
Son slogan olaraktan, kapanış olaraktan seyircilerimize söyleyeceğiniz bir şey var mı Bülent Hocam?
Var tabii ki. Hareket hayattır diyorum. Bizim genel ortopedideki sloganımız.
Evet Bülent Hocam, çok teşekkür ederiz. Bizi gerçekten aydınlattınız. Büyük eklemlerdeki kireçlenme konusunda çok detaylı bir şekilde ele aldık. Neden olur, niye artar, niye toplumda ne gibi durumlara neden olur? Bunları azaltmak için, önlemek için neler yapabiliriz? Ve tedavilerinde neler var, tanılarında neler var, doktora ne zaman gidilmeli, bunlar çok önemli. Veya tedavisindeki özellikle eczane ve doktor dışındaki tedavilerin sakıncalarını bize değindiniz. Çok sağ olun. Bunları net aydınlattınız. Ne zaman ameliyat gerekli, bunları çok üstüne basaraktan söylediniz. Bütün bunları bize verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık diyoruz.